Bir gün arkadaşımla otururken bu vazo gözüme battı ve aa bundan çok güzel bir abajur olur dedim. Sürekli yeni malzeme almaktansa evde kalan taşlarımı değerlendirmek istedim. Öncelikle şunu söylemek isterim ki bu tasarımımı Milas'taki yeni evime yapıyorum. Size gösterdikten hemen sonra paketleyip kaldıracağım. Taşlara istediğim şekli verip silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Taşlar yuvarlak olduğu için çok rahat konumlandırabiliyorsunuz. İstediğim şekilleri verdikten sonra, yani tüm gece sabaha kadar yapıştırdıktan sonra derz işlemine geçiyorum. Akrilik boya kullanıp istediğiniz derz rengini oluşturabilirsiniz. Ama ben çok renkli yaptığım için beyaz derz kullanmayı tercih ettim. Ardından verniğini de güzelce atıyorum. İyice dikkatli bir şekilde her yerine yedirmeye özen gösteriyorum. Evde kalan abajur kafasını değerlendirmek istedim ama çok içime sinmedi. Daha sonrasında kafayı değiştireceğim. Ve tatam! Sonuç çok güzel olmadı mı? Yorumlarda buluşalım.